Allah Allah, nerede bu?
Bu Asiye.
Ne arıyorsun babacığım? Ne arıyorsun?
Canlarım benim, hoş geldiniz.
Babacığım ne arıyorsun?
Filiz ne arıyorsun kızım? Ha? Ne arıyorsun? Adını söyle bana.
O mu?
Asiye.
Adını söyle, adını.
Diye. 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 Diye bu. Diye bu. Diye. Diye bu.
Ne arıyorsun babacığım? Bana bir söyle.
Diye bu.
Ne arıyorsun?
Bu tavırda o kadar acayip bir duygu var ki. Geçenlerde bir tane videoda seyretmiştim. Sokakta yine e, Lazca şarkı söyleyen bir arkadaş vardı.
Ha, buldun mu?
yirmi kere falan arka arkaya çok uzun
O mu? <laughs> Tamam, bakayım ne o? Getir bakayım bir.
Böyle e, aksandaki o vurgu.
Ha, çorap. Ne yapacaksın onları babacığım?
Didi.
Ayağına mı giyeceksin?
Normal çoraplarını giyme.
Giy bakayım onları bir, nasıl giyeceğim bakayım bir.
Bu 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 için.
Tamam.
Didi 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 bu didi bu için.
Diğeri de o için.
Çok cici oldu.
Çok mu cici oldu?
Hayır dedi.
Ama onlar küçük.
Hayır. Bu bu bebe. Bu bebek için.
Filiz, burayı kim toplayacak?
Biz şöyleyiz yani
Ha?
O kadar değil. Hayır, yani
Kim toplayacak babacığım yerleri?
e, çok farklı şeylerden hoşlanıp farklı yerlerde farklı şeyler söyleyebiliyoruz.
Aç.
Filiz, yerleri kim toplayacak?
İyi tamamlıyoruz ki yani o olmazsa ben, ben olmazsam o hep yarım kalacakmış gibi geliyor. Ondan dolayı e, kardeş
Öyle bu.
Dünyaya dostumuz da geldi.
Evet. Ben hep kardeşime ne diyorum biliyor musun?
Ortalığı kim toplayacak Filiz?
Aç baba.
İkizime hep şunu söylüyorum. Allah
Baba mı toplayacak buraları?
Aa dedim baba.
onun onun acısı
O muydu?
Ha.
Allah korusun. O çok başka bir şey.
Oldu.
Ondan dolayı hep Hakan'a ikizime sarılırken hep bunu söylerim her zaman. Ondan dolayı e, bu arada çok güzel, çok güzeldiniz.
Bayım Bayım hanımı.
Her şeyiyle.